İyi misin? Bir yerin acıdı mı? Tamam, üzülme. Yerin acıdı.
Aybüke ne oldu? Al Aybüke.
Arkadaşlar parka geldik. Scooter sürmeye. Ama önce şekerimi bitirmeliyim. İyi misin? Bir yerin acıdı mı? Tamam, üzülme. Yerin acıdı.
Aybüke ne oldu? Ne oldu annem? Bebeğin mi düştü?
Dedi.
Neresi acıyormuş?
Burası.
Sordun mu neresi acıdığını?
Wilson yerin acıyor. Baba.
Tamam, ben hemen bir yara bandı getireyim bacağın için.
Tamam.
Al Aybüke.
Diğer tarafını da aç istersen.
Tamam. Yeşil atıda.
Evet, o şekilde. Tamam, şimdi yapıştırabilirsin ayağına.
Yeşil yapıştırıyorum. Böyle mi?
Evet.
Bir yere de yapıştırayım.
Yok, onlar yapışmaz. Ver onları bana, çöpe atalım. Tamam, bebeğine sor istersen iyi misin diye.
İyi misin? Çok özür dileyim. Dikkat etmedim seni çuyarken. Eve gidelim. Eve gidelim de biraz dinlen bebeğim.